Günaydın TV100 ekranlarından herkese, bütün Türkiye'ye günaydın. Bizi izleyenlere selam olsun. 20 Ağustos Salı'dayız. Ben Cengiz Semercioğlu. Hafta içi her gün olduğu gibi yine 10.30-12 arasında karşınızda olacağız. Bugün de yine birbirinden değerli 3 tane konuğum var. Moda konuşacağız, müzik konuşacağız, beslenme konuşacağız. Her şeyi konuşacağız. İnşallah herkes için güzel, keyifli, sağlıklı, mutlu bir salı günü olur diyoruz. Ve peki geçen gün bir haber okudum gazetede. Diyordu ki haberde 35 yıl boyunca 1 milyondan fazla insanın verileri üzerinden bir araştırma yapmış İsveçli bilim insanları. 35 yıl diyorum bakın. 1 milyondan fazla insan üzerinde araştırma yapılmış ve buna göre kansere karşı en dirençli kan grupları açıklanmış. Kansere yakalanma riskiyle kan grupları arasında nasıl bir bağ var onu konuşacağız bugün. Çünkü araştırmaya göre kan grubu 0 olan kişilerin kansere karşı daha dirençli olduğu gözlemlenmiş. Araştırmada A grubundakilerin mide kanseri, B ve AB kan grubu olanların ise pankreas kanseri olma ihtimalinin daha yüksek olduğu öne sürülüyor. Peki bunu okuyunca ben tabii ne yapalım, bu konuyu konuşmamız lazım dedim. Ve bu konuda kitap yazan Kan Grubuna Göre Beslenme, böyle bir kitabı var. Mehmet Ali Bulut'u davet ettik. Mehmet Ali Bulut'la bunu konuşacağız. Kan grubuna göre beslenme gerçekten kansere karşı etkili oluyor mu? Belirli mi kansere karşı dirençli olması kan gruplarının? Bunları konuşacağız. Ardından da Faruk Saraç bizle beraber olacak. Kariyerinde 30. Yıla doğru gidiyor. Bir dakika yanlış söylemeyeyim. Tabii 38-40'a doğru gidiyor. 40. yıla doğru gidiyor Faruk Saraç. Ve benim de çok sevdiğim, çok takdir ettiğim bir modacıdır. Onunla biraz erkek modası, neler trend, neler moda olacak onları konuşacağız. Biraz bakalım fotoğraflar değerlendireceğiz. Faruk Saraç bize neler anlatacak moda ile ilgili. Ardından da Çelik bizle beraber olacak. Hem yaptığı şarkılarla yıllardır 90'lardan beri hem de sosyal medyadaki paylaşımlarıyla gündeme geliyor, tartışılıyor Çelik Erişçi ve Çelik'le biraz müzik konuşacağız. Biraz sosyal medya konuşacağız. Bakalım yeni şarkısını da Nihat Doğan'a verdi. Onu da konuşacağız tabii ki. Şarkısı eski de Hercai şarkısı. Yeni verdi onu Nihat Doğan'a. Nihat Doğan da yorumladı onu. Bakalım Çelik o yorumu nasıl bulmuş falan. Hepsini bu masada değerlendireceğiz kısa bir aradan sonra.
Evet, sabah sohbeti başlıyor ve Mehmet Ali Bulut bizle beraber araştırmacı yazar, yazılarıyla tanıyoruz, televizyon programlarıyla tanıyoruz, radyo programlarıyla tanıyoruz kendisini. Ve geçen gün, hoş geldiniz.
Eyvallah, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Her zamanki gibi harikasınız.
İnşallah.
Pozitif, güzel, ne güzel.
Hep böyle devam edelim. Evet.
<laughs> Peki, geçen gün şimdi bir haber okudum. Açılışta da bahsettim. İsveç bilim insanları 35 yıl boyunca 1 milyondan fazla insanın verilerini değerlendiriyor. Ve bu verilere göre kan gruplarına göre kansere olan direnci araştırıyorlar. Ve sıfır kansere karşı en dirençli grup olduğu söyleniyor.
En dirençli.
Kan grubu oldu. Sizin de bu konuda kitabınız var.
Evet.
Kan grubuna göre beslenme diye.
Evet.
Gerçekten bu kan grubu meselesi bu kadar önemli midir? Bununla ilgili ne diyorsunuz bu araştırmayla ilgili?
Anlatayım. Ben sağlıkçı değilim. Önce bunu söyleyeyim.
Evet, biliyorum. Aynen.
Ben diyetisyen de değilim. Ben bir gazeteciyim.
Evet. Aynen.
Gazeteci az çok her şeyden bilir. Bilmesi de gerekir.
Doğru. Araştırır.
Ben tabii ki İbn Sina bir tıp fakültesini bitirmedi.
Hı hı.
Davud Antiki de bitirmedi.
Evet.
Ya İbn Şerif de, bunlar dünyaca ünlü doktorlar.
Hı hı.
Lokman da hiçbir fakülte okumadı. Ama siz hobi olarak bir meseleyi seçer ve bütün gayretinizi, çabanızı onun içine sokarsanız herhangi bir fakülte okumanıza gerek kalmıyor.
Evet.
Ben bir gazeteci olarak hastalıklarıma çare araştırdım. 49 yaşına geldiğimde tam bir hastalık torbasıydım.
Öyle mi?
Evet, A grubu gazeteciyim.
Ne hastalığınız var çocuklukta?
A grubu günde 5 kere et yiyorum, yemek yiyorum.
Hı hı.
Sarkmış hepte migrenim var, hipoglisemi var, şeker var, trigliserit var, tansiyon var. Tansiyonum 22'lere kadar çıkıyor gün içerisinde.
Hı hı.
Bütün yaşam kalitesi bitmiş vaziyette. Gazeteci 11-12 sene kadar önce.
Bu kaç yıl önceydi? 12 sene önce.
Evet, 11-12 sene, bilemedim, 13 sene kadar önceydi yani.
Evet. Aha.
Sonra bir gün bir şeyle tanıştık. Aydın Salih dedikleri bir Beyaz Rus, Ukraynalı mı?
Aha.
Ama ne diyor ona? Biyoloji.
Evet.
Yani asıl alanı biyoloji olan birisi. Sonra bir Müslümanla evlenmiş ve bu İslam tıbbını araştırmış.
Hı.
Daha doğrusu biz geleneksel tıbbı diyelim araştırmış.
Evet.
İbn Sina'yı tanımış, usuller çıkarmış ve oradan kendine göre onun şeyiyle kendisiyle karşılaştım.
Hı hı.
Dedi ki senin halin doktorluk değil ya. Çünkü sana diyecekler 2 saatte bir ye. 2 saatte bir yediğin zaman da sen bu işten kurtulamazsın. Ne yapacaksın? Açlık yapacaksın. Vücutta birikmiş olan şeyi temizleyeceksin.
Hı hı.
Sonra yeni bir usul yeme içme öğreneceksin. Nasıl yeni bir usul?
Evet.
2 kere yiyeceksin günde dedi.
İki kere.
Evet, 2 kere. Esasında sonradan araştırdım ben bunları. Bu Kur'an'ın da emridir. Bu sünnetin de emridir. 2 kere yiyin diyor. Mesela cennet halkını anlatır Allah. Bir ne cennet halkı? Öldükten sonra göreceksin. Ama Kur'an onu anlatıyor.
Hı hı.
Ben niye cennet halkı gibi rahat ve keyifli yaşamayayım? Diyor ki biz onlara günde 2 kere yiyecek veririz.
Ne diyor? İki defa.
2 defa. Bir aşi vel ibkar.
Ya, he. Hı.
Gece ve yani sabah erken ve akşam.
Evet.
2 kere yemek yerler diyor. Sonra araştırıyorsunuz, bakıyorsunuz ki insanın midesinin yediği bir şeyi hazmetme süresi en az 5,5-6 saattir.
Hı
Siz 6 saat önce bir daha bir yemek yerseniz hasta olmama ihtimaliniz yoktur. Bu çok basit bir mesele. Efendim işte
Biz sabah yiyoruz, öğlen yiyoruz, ikindide yiyoruz, arada yiyoruz, akşam oluyor yiyoruz, yatarken yiyoruz.
arada yiyoruz. Şimdi bir de şöyle düşünüyoruz. Şöyle zannediyoruz. Her attığımızı hemen midemiz evirip çağırıyor. Hemen evirip çağırıyor. Yok ki dişi yoktur, şuyu yoktur, bunu yoktur.
Öğütme makinesi gibi.
Yani bir sistematiği vardır. Ben bazen hanımlara diyorum ki siz evde çok kirler var, az kirler var, hassaslar var, tüller var, sarılar var, kırmızılar var.
Aha. Aha.
Hepsini aynı programa atıyorsunuz. Hayır.
Evet.
Açıyorsunuz A programını, uzun yıkamalı kirleri atıyorsunuz. Önce bir çalkalıyor, yıkılıyor, temizliyor, sonra 2 saat alıyor.
Evet.
Ama az hassas olanları şöyle yıkıyorsunuz. Tülleri sen 80 180 devirde, 1200 devirde çevirirsen tülü bir daha asamazsın.
Aynen, tabii.
Bu usulü var. İnsanın gıda ile ilişkisinin de bir usulü var.
Aha.
Bizim kaybettiğimiz şey bu. Ben insanlara yeniden usulü hatırlattım.
Peki mesela siz kendi sağlık probleminizden yola çıkarak bu işe adım attınız.
Evet, evet. Derdim oydu yani.
13-14 yıl önce. Evet. Ve onun üzerinde çeşitli kitaplar da yazdınız.
Okudum.
Okudunuz.
Önce okudum.
Önce okudunuz, araştırdınız.
Mesela ben bu kitabı yazmamda asıl etkin olan mesela İbn Sina'dır ve bir de o kadındır.
Hı hı.
Allah rahmet eylesin. Aydın Salih dediğim, yani o sonradan Müslüman olmuş ve araştırmış bir kadın.
Evet, beyaz soğan.
Evet. Benim ufkumu açan oydu. Ben bu kitabı yazdıktan sonra aslında kan gruplarına göre filan da yazmadım.
Hı hı.
Mizaçlara göre yazdım. Yani bir suyun mizacı yok mudur?
Hı hı.
Suyun mizacı yok mudur? Sert sular vardır, kireçli mizaç vardır, yumuşak vardır, çeşitli vardır, alkalisi yüksek vardır.
Tabii tabii tabii, yumuşak vardır, kireçlisi vardır. Evet.
İşte pH değeri, Türkiye'nin en büyük, en güzel pH değeri en yüksek olanı Munzur Dağı'ndan çıkan bir sudur.
Hı hı.
Şimdi kalite kalite diyoruz. İşte şu markaları özellikle vermiyorum. Şimdi onu verdiğiniz zaman diyorsun şu kalitelidir, bu kalitesizdir, şu mizacı budur.
Evet.
İşte şunlar şunu içmesinler, alkali olmak isteyenler şu suyu içsinler. 8 saat içinde. Ha. Peki etlere gelince kırmızı siyah koyunun sütüyle beyaz koyunun sütü aynı değil.
Hı hı.
Değil, çünkü onun sütü, onun derisini siyahlatan bir gerekçe var. Aynı gerekçe bütün yapısını değiştiriyor. Kimse bunların farkında değil.
Evet.
Anlatabildim mi? Bir baktım İbn Sina diyor ki hasta olmak istemiyorsanız önce mizacınızı tespit edin.
Hı hı.
Sonra bu mizaca uygun olan gıdaları yiyin. Sonra evet, sonra bu mizacın bir de altlıkları vardır.
Beslenmeyi ona göre düzenleyin.
Yani sizin tabiatınız kuru mu? Sıcak mı? Nemli mi?
Hı hı.
Rutubetli mi? Buna göre beslenmek lazım. Mesela gelenekte vardır. Patlıcan söğürme yaparlar. Şeyle birlikte, etle beraber. Hep etin yanında patlıcan vermeye çalışırlar. Neden? Çünkü şeyin...
Güzel olur.
Hayır, onlar güzel, güzel diyor ama güzellik değil. Çünkü patlıcanın mizacı, tabiatı şeyle, et ile gelebilecek sakıncaları en iyi tolere edendir.
Evet. Hı hı.
Temizliyor. Şimdi bakıyoruz ki o zaman bu beslenme üzerinden, yani mizaç üzerinden bir farklılık var. Sarı ineğin etini şunlar yememeli. Kara işte koyunun etini filanlar yememeli veya böyle bir hastalıkta şu olmalı diye müthiş uzun tecrübelere dayanan kayıtlar düşülmüş tıbbın içerisinde.
Hı hı. Evet.
Ve mizaç ile ilgili. Yani normalde bir çok basit bir toprağın değerini içindeki mineraller ve madenler belirler. Öyle değil mi?
Doğru.
Bir canlının da öyle.
Hayır, şimdi bu madenli ve mineraller nasıl topraktan, o toprakta doğacak nebatın, bitkilerin çeşitliliğini ve özelliğini etkiliyor. Aynı şekilde o bitkileri yiyen hayvanların tabiatı ve özelliği de değişiyor.
Hı hı. Doğru.
Sonra o hayvanları ve o bitkileri yiyen insan da, çünkü bu fiziğin bir meyvesiyiz. Bu fiziğin içinde bulunduğumuz iklimin ve ortamın, bu da ondan etkileniyor.
Evet.
Bu da ondan etkileniyor. Dolayısıyla
Tabii canım, çok yağış alan yerde yaşayan hayvanlar ve insanların oradan etkilenmemesi, kurak yerde yaşayan insanların oradan etkilenmemesi mümkün değil. Farklı farklı karakterler, tabiatlar oluşuyor.
yani tabii işte bu yeme içme üzerinde zamanla kan grupları ortaya çıkmış.
Evet.
İnsanın ilk kanı sıfırdır.
Hı hı.
Yani sıfır demek sıfır intolerans demektir.
Evet.
İnsanın yediğinin insana dokunmaması haline sıfır denmiş. Hazreti Adem'in kanı sıfırdır. Ve bu yaklaşık insanlar Mezopotamya'da oturuncaya kadar, yerleşinceye kadar da tek kan var, sıfır.
Hı hı. Sıfır grubu.
Fakat insanlar Mezopotamya'da yerleştiriyorlar ve kendi ekip biçtikleriyle bir ziraat yapıyorlar. Bu ziraat ile yeni ürünler elde ediyorlar. Bu ürünleri kendi keyiflerine göre kültür geliştiriyorlar.
Hı hı hı.
Geliştirirken de bir kere tabiatını bozuyorlar. Yani faydalı olan bir şeyi beden için faydasız ama lezzetli ama çok rekoltesi yüksek hale getiriyorlar.
Hı hı.
Mesela turuncun hiçbir insana zararı yoktur. Ama portakalın birçok insana zararı vardır.
Öyle mi?
Bu kadar basit.
Neden peki?
Çünkü mesela
Diğer turunçgillerin olmuyor da portakalın oluyor?
portakalın yapısı üzerinde o kadar çok, yani turunçtan en uzak olan portakaldır. Ve portakaldaki şeker bugünkü şeker hastalıklarının bilhassa B'lerde ve AB'lerde en büyük sebebidir. Çünkü onun şekeri pankreası yoruyor.
Hmm.
Ve pankreas hepsine yoruyor.
AB grubu ve B grubu kan, evet.
A'da da yoruyor. A'da da yoruyor da aslında ben portakal dendiği zaman mutlaka ondan uzak durmalısınız diyorum.
A'da da.
En çok portakal suyu içiliyor Türkiye'de.
Evet.
Ve o yüzden %90'ımız hastadır, %10'u da hasta olmaya adaydır. Türkiye'de sepetle bu küçük arabalarla mısır şey yapıyorlar. Mesela mısır gençlere mısır, bir de kokusu da değişti.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Mısır Türkiye'de GDO'su tamamlanmış birkaç üründen bir tanesidir. GDO'su tamamlandı. Efendim şu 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 şu. Sonra diyoruz ki işte kanser oluyoruz, şeker oluyoruz, şu oluyoruz, bu oluyor.
Hı hı.
Türkiye'de ben hasta olmayan görmedim. Geliyor bir şey söylüyor. Bakıyorum genç. Yüzünde benekler başlamış, noktalar başlamış.
Ha.
Diyorum ki kardeş bak bu usulde gidersen en fazla 30 yaşlarına doğru, 25-30 yaşlarına doğru kanser olursun. Bu ne demek kanser? Niye olsun? Nereden çıkıyor?
Hı hı.
Şimdi bakın, yediğiniz gıdayı vücut tolere edemiyorsa bu biriktiriyor bunu. Sağlıklı bir bedende bu yağ olur.
Hı hı hı.
Obezite olur.
Evet.
Sağlıksız bir bedende bu doku içlerine yayılır. Doku içlerine çöp dağıtılmışsın gibi düşün. Mesela 1980'lerin çöpüne ulaştırın bilmiyorum İstanbul'un.
Hı hı. Hı hı.
Her taraf çöp yığınıydı.
Evet.
Vücut çöp yığını haline geliyor. Sizin içtiğiniz sular canlı ve diri sular olmadığı için, çünkü bunların hepsi damacana suları, yine isim vermiyorum.
Şişelenmiş, bekletilmiş.
Şişelenmiş, bekletilmiş.
Evet.
Ve bu sular cansız. Bu suların moleküler yapısı vücuttaki çöpü tutup atabilecek durumda değil. Suyun en büyük özelliği alkali olmasıdır ve bir de vücudu temizleyebilmesidir. Bugünkü suların kendileri yaşlı, kendileri hasta, seçemiyor ve dolayısıyla vücut sürekli, daha doğrusu hücrenin içinde yüzdüğü alan sürekli kirli kalıyor.
Siz nasıl bir su tercih ediyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Ben şahsen şimdi aratıyorum.
Yani şey mi arıtıyor musunuz? Ne yapıyorsunuz?
Yani Türkiye, İstanbul'da içilebilecek en iyi su her şeye rağmen akıp geldiği için, yani akıyor neticede, şebeke suyunu içiyorum ama kuvvetli bir arıtma sistemim var.
Hı hı. Arıtma cihazı mı?
Evet.
Evet.
Bir kere içinde klor varsa mesela bunu hayvanlar bile içmiyor.
Hı hı.
Ama kloru koymazsanız bu suları temizleyemezsiniz.
Evet.
Dolayısıyla onu size gelinceye kadar temiz getirmesi için klor lazım. Ama sizin onu açıklamanız. Veyahut da gittiniz şey alınmış, yeni alınmış bir damacana suyunu alırsınız. Onu canlandırmak gerekir. Bunu dondurarak canlandırabilirsiniz. Dondurup tekrar çözerek canlandırabilirsiniz.
Hı hı.
Yahut da mesela diyelim ki onu topraksı bir şeye kaba koyup,
Anladım.
bir de o balıkların şeylerine oksijen vermek için küçük bir motor takılıyor ya.
Evet, evet.
Oksijen yüklersiniz. Onunla birlikte canlandırırsınız.
Hı hı.
Bunun faydası olur ama bunlar geçici çözümlerdir. Akan suyu içmek lazım. Mesela Allah diyor ki mai meskup içerler cennet halkı.
Hı.
Düşen su.
Hı.
Düşen su, hiç siz şelalelerin yanında hayatın ve nefesin ve şeyin ne kadar huzur verici olduğunu bir hatırlayın.
Gel tabii canım. Tabii.
Çünkü o su kendi iyonlarını açığa çıkartıyor. Senin istifade edebileceğin hale geliyor. Yere çarparak. Mai meskup diyor. Yani kerim veya barit değildir diyor. Hasta ancak soğuk, sıcak su içer. Hasta insanlar sıcak su içerler. Eğer bünyede bir hastalık yoksa bölgenin en soğuk suyunu içmelisin.
Hı hı.
Çünkü o iklim dedik ya. Eğer sizin ikliminizde soğuk su çıkıyorsa o soğuk suyu içmelisiniz.
Hı hı.
Siz o iklimin meyvesisiniz. Ama biz her şeyi birbirinden koparmışız. Böylece de hastalık artıyor. Bunu pazarlayanlar, yani bu sistemi pazarlayanlar zaten kendileri ilaç üretenlerdir.
Hı hı. Evet, sektörün kendi...
Evet. Evet, o yüzden ben kendimi bunlardan kurtarmak isterken bir de baktım ki mizaçlar var. Sonra bu mizaçların anlaşılması zor.
Hı hı. Peki ondan sonra siz o onları keşfettikten sonra, onları araştırdıktan ve bu kitapları yazmaya başladıktan sonra sağlık durumunuz peki? Ona göre yaşamaya başladınız.
Ben Türkiye'nin gözünün önündeyim. Türkiye'nin gözünün önündeyim.
Evet.
Çünkü bir insan söylediği sözün kendisi kendi üstünde onu tezahür ettiremiyorsa kimse ona itibar etmez.
Hı hı.
Şimdi göbeğim şiş, bu ensem kalın, ondan sonra her tarafımdan etler sarkıyor.
Doğru. Aynen. Kısa.
Sağlıklı yaşamak lazım diyorsunuz. Bu inandırıcı olmaz.
Evet.
Zaten olmuyor. Mesela 2010'dan, yok 2008'den ta 2015 16'ya kadar 78 kiloda fix kaldım.
Hı hı. Öyle mi?
Evet, hiç bozmadım ve iyi de yerim.
Yani ben zaten yemeği Gaziantep'liyim. Yemeği çok severim ve en tehlikeli hasta şey bende kan.
Oh. <laughs>
En tehlikeli kan grubu. A negatif.
Hangisi? A negatif.
Evet.
Evet.
A negatif en tehlikelisidir. Kansere açıktır. Şekere açıktır. Her türlü hastalığa açıktır. Neden açıktır? Ne günahı var? A negatifi ne günahı var? Yani niçin Allah böyle yaptı? A negatifi hastalığa açık kıldı. Hayır. Hastalığa açık değil. Bunun hazım sistemi, sindirim sistemi zayıf. Ona göre yiyecek bu adam. Şimdi B grupları danayı yer, bufaloyu yer, hiçbir şey olmaz. Onların asidi çok yüksek. Asitleri çok yüksek olduğu için ben tipi bakıyorum mesela onlar da hafif şeyler seviyorlar. Hayır kardeşim, senin asidin çok çok yüksek. Mesela B grubundan birisinin hakiki böyle asidini al, mermer üstüne damıt, mermeri eritir.
O kadar.
O kadar güçlüdür.
B pozitif peki? Ben B pozitif.
B pozitif, B negatif tamam çok iyi.
Her şey. <laughs>
B pozitif yok. B pozitif Türk kanıdır. Türk kanıdır.
Evet.
B pozitif İbrani kanıdır. İbranilerin ve Kureyş'in kanıdır. Bak dikkat et, bir şey söyledim.
Evet. İbrahim.
Hazreti İbrahim kim oldu? Ortaya Turani bir kavimdir. Sami değil. Çünkü eğer Turani olsaydı, Sami olsaydı sıfır veya A olması gerekirdi.
Evet.
Ama bu Turani'dir çünkü B grubu Türklerin içinde ortaya çıktı. Altaylar'da ilk görüldüğü zaman. Bunların için öyle oldular. Sıfır grupları, avcı gruplar hayvanların peşine takıldılar.
Evet.
Hayvan eti süt eti, hayvan eti süt, süt et, süt et, süt et bir mutasyona uğradılar.
Süt, evet.
Sıfır kan grubunun o hücresi bir mutasyon yaşadı. D-galaktozamin diye bir amino asit oluştu. Onu kendisine monte etti, oldu B. A grubu da şeylerden oluştu. Sürekli zirai proteinler yemekten. Mesela mercimek bir zirai proteindir. Baklagiller, soya, fasulye, bunlar hepsi zirai yani tarımsal proteinlerdir.
Baklagiller, nohut, fasulye falan.
İşte insanlar ekip biçmeye başladıktan sonra ve ikide bir de daha iyi olsun. Mesela bir buğdayın 3000 yıl önce bulunmuş bir buğdayın 1000 tanesini tarttık. 1000 tanesi 28 gram geliyor. Bugünkü buğdayların 1000 tanesi 48 gram 50 gram geliyor. Aradaki 20 gram ne?
Neredeyse iki katı.
Tabii işte bu nedir?
Neredeyse iki katı. 28'e 50.
Çabalar üzerine, çalışmalar üzerine ona monte edilmiş bir nişastadır.
Evet.
Siz bugünün buğdaylarını yediğinizde bilhassa sıfır grupları, bilhassa sıfır grupları. Hashimoto olmadan, çölyak olmadan, pankreas hastası olmadan kendilerini kurtaramazlar. O kadar basit. Ama siz gidin, size zarar vermeyecek. Çünkü Allah diyor ki yani sıfır dendiği zaman sıfır intolerans. İnsanlara yani sıfır gruplarına yasak olan temel 3-4 tane şey var. Bunların bir tanesi buğdaydır. Çünkü kendi kulvarından çıkarıldı buğday.
Evet.
Tabiatından uzaklaştırıldı. İkincisi süt ve süt ürünleridir. Sıfır grupları süt ve süt ürünlerini ve ekmeği bolca yiyorlarsa hasta olmama imkanları yok. Ben iddiaya girerim. Çünkü sistem almıyor bunu. Ha, sistem dediğimiz sistem uyuyor.
Anladım. O sisteme uymuyor yani o.
Şimdi sizin bir aracınız var.
Benzin kullanıyor. Benzin.
Ha.
Siz buna en inceltilmiş şeyi verseniz bile, mazotu verseniz bile sistem bozuk. Çünkü birisi püskürtmeli, birisi yakmalıdır.
Ha.
Cenab-ı Hak da insanı var ederken sizin önüne koyduğunuz kanlardan var ediyor. Babası A, annesi B veya 0-0.
Hı.
Ondan inşa ediyor. Hemoglobin sistemi üzerinden bizim bağırsak sistemimizdeki florayı belirliyor.
Evet.
Siz o usulleri görmezlikten gelerek bu da kandır, bu da kandır derseniz verirsiniz A grubunun kanını B'ye, öldürür adamı.
Evet.
Şeyler, Mısırlılar şey yapıyorlardı bundan 5000 sene önce ameliyat. Hatta beyin ameliyatı bile yapıyorlardı. Ama bir şey geçemediler, aşamadılar. Her kan verilen hastadan üçünden birisi veya ikisi öldü. Bunun sebebini bilmiyor.
Ha, o kan grubu şey çözemediler.
Kan grubunu bilmiyorlardı işte. Çözemediler. Kan grubu sistematiği belirliyor. Diyor ki sen şundansın. Mesela diyelim ki hatta sizin aracınız dizelle çalışır. Her yerden aynı hep değişik dizeller mesela alıyor musunuz? Belirlenmişti. Oktanı bu olacaktır.
Tabii.
İşte şu şey şu olacaktır. Yani aynı kan grubundan olsanız bile mizacınız devreye giriyor ve farklı beslenmenizi gerektiriyor. Ben bunun geniş geniş insanlara anlatamam. 125 bin çeşit kan grubu var. Amerikalı bir doktor, James D'Adamo diye bir adam çıkıyor. 20 yıl Amerikan Gıda Kodeksi ile, yani oradaki gıdalar ile kanların titreşimini karşılaştırıyor. Ve adam kendine göre bir sistem çıkartıyor. Diyor ki bu kandan olanlar şunu yerse zarar görür. Bu kandan olanlar bunu yerse zarar görür.
Ha.
20 yıllık, 22 yıllık bir çaba. Ve sonra bunun oğlu geliyor, Peter diye bir oğlu. Bu sistematiği, bu daha doğrusu bu çalışmaları sistematize ediyor. Biz de ondan öğrendik ki kan grubuyla yani beslenmenin usulünü. Yoksa mesele zaten kan grubu değil.
Zaten ha.
Ne, ben kusura bakma böyle hızlı hızlı anlatıyorum.
Yok yok.
Şeyi bitireyim diye, yani yarım kalmasın diye vakte sığdırmaya çalışıyorum.
<laughs> Eyvallah.
Evet. Şimdi benim derdim kan grubu değil. Eğer mümkün olsaydı ben size mizaçları anlatsaydım ben diyecektim ki siz şu mizaçtansınız, demevi mizaçsınız veya safravi mizaçsınız ve tabiatınız kurudur. Öyleyse soğanı yeme, sarımsağı yeme, şunu yeme, bunu yeme, bunu yeme, bunu yeme. Çünkü bunların mizaçları da böyledir. Bir insan tabiatı sıcaksa, sıcakları yemeye devam ederse kendi vücudunu yakar. Onun daha çok serin, eğer tabiatı kuruysa nemli, tabiatı nemliyse kuru gıdalar alması lazım. Bunun mizacı belli. Yani siz dediğim gibi eğer aracınız benzinle çalışıyorsa hatta oktanı da bellidir. Siz ona dikkat edersiniz.
Evet, 95'te aynen.
Dikkat edersiniz. İşte aynı sistem. İnsanlara bunu anlatamıyorum. Diyorum ki sizin mizacınız var, sisteminiz var. Yediğiniz gıdanın da bir sistemi ve bir mizacı var. Bazen iddiaya giriyorum. Sıfırlara diyorum ki bugün canınız sıkılsın istiyorsanız sabah kalkın bir ezogelin veya bir mercimek çorbası için.
Üstüne bir şey yapmayın. Bir kere midenizde ekşime yapar. Biraz sonra asabiyetinizi bozar. B gruplarına söylüyorum. Çünkü mercimeği hazmedecek enzim yok. Yani şuna geçen ceketin burası biraz nasıl olmuşsa leke almış. Ben götürdüm kuru temizleyiciye. Uğraştı uğraştı çıkaramadı. Ertesi gün ya dedim kardeşim yepyeni daha bir kere giymişim. Bir de beyazı çok seviyorum.
Hı.
Ondan sonra vallahi dedi bütün ilaçlarımızı denedik çıkarmadı. Sende ilaç yok ki çıkarsın. O zaman kullanmayacaksın onu.
Evet.
Anlatabildim mi? Bu kadar basit bir mantığı var.
Evet.
Bunu yapın. Mesela diyorum ki sen B misin? Siz gençsiniz daha. B grubusunuz. Tavuk etini yemeyin. İsterse köy tavuğu olsun.
Evet. Organik olsa da.
Kanatlılardan uzak durun.
Hmm.
Çünkü Vaka Suresi diye bir sure var.
Evet.
Orada cennet halkının yeme usullerini anlatıyor. Biz hep şöyle düşünüyoruz. Bu işte cennet halkı diyor ya, öbür tarafa ait. Hayır, Kur'an burası için geldi.
Evet.
Ölümden sonrası için değil. Sen hayatını burada tanzim edesin Kur'an'a göre, ölüm ötesi zaten düzelir.
Hı hı.
Sen burada yap, söyle emredilen yap.
Ne diyor peki cennet halkı için Kur'an'da? B.
3-4 gruba ayırıyor.
He.
Yani yeme içme usulüne. Bir kısmına diyor ki onlar istedikleri kadar sebze meyve yesinler. Hiç yasak yoktur. Et yok.
Hmm.
Birisine diyor ki onlar canlarının çektiğini yesinler.
Hı hı.
Bir gruba diyor ki onlar işte kuş etleri yerler diyor.
Hı hı.
Anlatabildim mi? Sıralama yapıyor. Kuş eti yiyebilmek, esas kuş eti dedi. Yani hani beyaz et diyoruz ya bugün.
Kanatlılar, tavuklar, ördekler, bıldırcınlar.
Kanatlar. Evet. Bunlar kimdir? En fazla ağlardır. Ağlar kırmızı et yiyemez. Yediği zaman sistem çöker.
Hı hı.
Neden? Çünkü onlardaki enzimler kırmızı eti hazmedemez. Çürütür. Döker üstüne hidroklorik asiti, çürütür atar.
Evet.
Ama o çürümüş şey içinden gıda seçilebilecek olmaktan çıkmıştır.
Hı hı.
Bunu sararsınız 12 parmak bağırsağına. O da bir mucizedir zaten. Yani siz midenin içine parmağınızı sokun, parmağınız da eritir. Ama mide kapağı, ağzının kapağını açtığında 12 parmak bağırsağının erimemesi için pankreas oraya otomatik olarak baza dönüştürecek sıvı salgılar.
Evet. Evet.
Ama onu salgılamazsa her insan bir kere midesini kullanır veya 12 parmak bağırsağını.
Anladım.
Müthiş bir sistem var. Sen bunu görüyorsun. O zaman bu sisteme göre beslen diyorum.
Buna göre
Tanrı sana atfettiği zamana kadar git.
aynen.
Yani
Ve böyle beslenmezsen de can boğazdan çıkar diye de <laughs> kitabınız var zaten.
deriz kitap. <laughs> O kitap ya ben keşke yazmasaydım diyorum. Bazen ne dedim biliyor musunuz Cengiz Bey? Bir yıl kitap yazmışım. Tarih üzerine, edebiyat üzerine.
Evet.
Bunu yazdıktan sonra bu bütün kitapların önüne geçti.
Evet. <laughs> Can boğazdan çıkar işte.
Öyle. Evet.
Sofrabaşı Sağlık Sohbetleri gibi pek çok kitabı var. Mehmet Ali Bulut'un bu konudaki araştırmaları. Teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum.
Harikaydı.
Anladınız mı niçin böyle acele acele? <laughs>
Aynen. <laughs> Süre kısıtlı olduğu için çok çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Evet, süre kısıtlı oldu. Ben teşekkür ediyorum. Çok keyifli oldu.
Sağ olun.
Eyvallah, sağ olun. Kolay gelsin.
Kısa bir aradan sonra Faruk Saraç'la beraber olacağız.
Eyvallah.